Merhaba sevgili arkadaşlar, Gönül'ün Örgü Atölyesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi kabartma desen örgüler üzerinde biraz duracağız. Ee, bununla ilgili kartlar nasıl hazırlanır, onların bir değerlendirmesini yapacağız. Ee, en çok gelen sorulardan bir tanesi bu arkadaşlar. Kabartma desen kartları diğer kartlardan nasıl ayırt edebiliriz? Bizim bugünkü hazırlayacağımız videoda bu sorunun bir nebze cevabı olacak. Şimdi benim örmüş olduğum bir tane kabartma desen battaniye var ve bu kabartma desen battaniye kartımızı görmüş olduğunuz gibi şu kitaptan çıkardık arkadaşlar. Bu kitap e, internette mevcut ama makine satan yerlerde de büyük ihtimal vardır. E, buradaki şu görmüş olduğunuz desen çalışmaları bize bu sonuçları vereceğini gösteriyor. E, bu anlamda görsel olarak da bu kartı hazırladığımızda neyle karşılaşacağımızı görmek bakımından bize e, güzel bir rehber oluyor. Bizim bu örmüş olduğumuz desenin şuradaki yedi yüz doksan üç numaralı desen olduğunu e, görüyoruz ve kartı da şu şekilde hazırladık. Şimdi kabartma desen kartlarında arkadaşlar dikkat edeceğimiz en belirgin özellik burada, şurada bakın daha çok belirgin olarak görünüyor. Kartımızın neredeyse tamamı delinmiş, sadece kabartma desen yapmasını istediğimiz yerlerin e, kısımları delinmemiş. Bu ne demek? Örgümüzü şöyle alıp incelediğimiz zaman bakın e, buralar delinen kısımlar, yani örgü işlemi yapılmış. Buralarda boş bırakılan, şuradaki iki tane üst üste boş bırakılan kısımlar, yani örgü işlemi yapılmadan toplama yapılmış. Normalde biz bunu şöyle yapabiliriz. Bizim biliyorsunuz başlıklarımızda haş bekletme seçeneğimiz var. Aynen buradaki istediğimiz şekli biz e, iğnelerde seçip haş bekletmeye aldığımızda da kartsız bu deseni çıkarabileceğimizi sizlere söylemek isterim. Ama makine boyu sürekli hani belirli aralıklarla bu iğneleri kaldırmak yorucu olacaktır. E, bu nedenle de en kestirme yolu bu örgülerde kartı kullanmaktır. Kartlarımızı biliyorsunuz arkadaşlar, yan yana yirmi dört tane delikten oluşuyor. En e, dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi şu: yeni bir kart oluşturacaksak eğer kartımızın yedinci yani bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi delik sonrasından başlatmamız gerekiyor. Bunun sebebi de şu, yani deseni yedi delik öncesinden görür ve uygulamaya başlar. O yüzden biz burada başlarken muhakkak yedi delik sonrasını başlatmamız gerekiyor. Şimdi şurada daha belirgin görünecektir. Bakın şurası iki sıra tamamen boydan boya delik. Bunun sebebi nedir? Kartımızı şöyle çevirdiğimiz zaman üst üste gelip burası birleşme noktası olacağı için şuradan aparatlarımızı takıyoruz biliyorsunuz. Birleşme noktası olacağı için e, bu iki sırayı saymıyoruz. Şöyle göstereyim.
Bu iki sırayı saymıyoruz. Ondan sonra sayarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi deliği bırakıp ondan sonra başlatıyoruz. Yani standart olan kartlarda bakın şurada mesela şeyler belli. Hazır olan kartlarda bu makinenin kendi standart kartı. Taktığınız zaman işte Brother'ın on numaralı kartını takalım dediğinizde bu modeli direkt çıkarabilirsiniz. Ama kendiniz oluşturduğunuz zaman kendinize ait desenlerde dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi bu arkadaşlar. Mutlaka bunu göz önünde bulundurun. Şimdi kendinize ait kartlar oluştururken burada görmüş olduğunuz iğne seçenekleri ve görüntüleri sizlere güzel bir e, fikir verecektir. Çünkü e, dediğim gibi yan yana ve üst üste birden fazla delik olduğunda bu, bu kısımların düz örüleceğini ama delinmemiş olan kısımlarında üst üste iğneler, e, ör, iplikler toplayarak e, desenler yapacağını bize gösterir. Ben en fazla e, dört tane üst üste e, topladığını biliyorum. Beşinciyi görmek lazım. Biliyorsunuz çok üst üste e, ip topladığında da örgüde bazen çok nahoş görüntüler oluyor ya da örmeyebiliyor. E, kat kalabiliyor. O yüzden dördün üstünde çok fazla üst üste bırakmamakta fayda var. Yan yana da iki tane delik olması lazım. E, üçüncüde dediğimiz gibi yine sıkıntı olabiliyor. Yan yana iki tane, üst üste de dörtten fazla çıkmamaya özen gösterin kendinize ait kartlar oluşturduğunuzda. İki tane delik üst üste iki defa topluyor. Üç tane demek üç tane topluyor. E, dört tane demek dört tane topluyor. Yani sizin e, her delmediğiniz e, nokta sizin ip örmeden geçeceği nokta olarak algılamanız gereken noktalardan bir tanesi. Bunu bu şekilde altını çizelim. E, bir örüp bir örmeyebilir. O zaman görüntüler değişir. Bakın şimdi burada bazı örnekler var. Evet, şurası çok belirgin bir örnek. Bakın. Bir tane delmişiz, bir tane delmemişiz. Bir tane delmişiz, bir tane delmemişiz. Buradaki şu işlem bize şu görüntüyü veriyor arkadaşlar. Bir toplamış, bir örmüş. Bir toplamış, bir örmüş. Burada da bakın bir, iki, üç tane toplamış. üç tane topladığında da böyle bir görüntü vermiş. Yani e, şuradaki şu toplama işlemlerinin görüntüleri bu şekilde oluşuyor. Yeni bir kart yapmak istediğinizde böyle mi toplasın, böyle mi toplasın ya da böyle mi toplasının görüntülerini bu şekilde değerlendirip kendinize ait kartlar oluşturabilirsiniz. Bakın burada mesela çok daha küçük küçük modeller var. Bu modelleri büyütüp daha işte şuralardaki gibi farklı kareler, yatay çizgiler oluşturabilirsiniz.
Bunu yapmak da tamamen sizin tercihinize bağlı. Yani şurada mesela iki iki gitmiş, e, şu görüntüyü elde etmiş. E, burada mesela yan yana iki tane yapmış, e, şu görüntüyü elde etmiş. Siz kendi kartınızı oluştururken işte bu görüntü mü olsun, şu görüntü mü olsun deyip şuradaki iğne tercihlerine göre kendi kartınızı kendiniz belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir tane daha dikkat etmemiz gereken şey var. Bizim örgümüzün tersi bize bakar. Yani kabartma desenin tersi aslında düzüdür. Ee, diğer örgülerde de biliyorsunuz tam tersi. Yani oturduğumuz zaman makine başına e, bize bakan yüzü tersi olur örgülerin. Kabartma desenin e, diğerlerinden en belirgin özelliği budur. Bakın bunun arkası şu şekilde görünüyor. Yani bunun arkasında da bir desen var aslında ama kabartma desenin tersi böyle görünüyor arkadaşlar. E, düzü de bu şekilde göründüğünü size hatırlatmak isterim. E, kendi kartınızı oluştururken de arkadaşlar böyle kareli bir defterden yardım alabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört. Biz burada e, şuradaki her bir deliği buradaki bir kare olarak görün. E, ona göre de bu kare kağıt üzerinde kendinize ait tasarladığınız e, görüntüyü oluşturun. Emin olduktan sonra da arkadaşlar böyle kartlar var biliyorsunuz. Bakın kartlar böyle boş şekilde gelebiliyor. Ben bunun arkasına bir tane e, desen yaptım. Fakat bu e, <laughs> renkli bir kart çalışması. Siz de burada işte şu şuradaki her bir noktanın burada bir kare olduğunu e, bilerek delmek istediğiniz yerleri ya da kabartma desen yapmak istediğiniz yerleri burada işte şu iki tanesi dursun, şunlar e, delinsin istiyorum. E, işte şuradan diyebilirsiniz ki şu iki tanesi dursun, şunlar delinsin istiyorum gibi. E, istediğiniz bir, iki, üç, dört e, seçebilirsiniz. Şöyle şey yapalım. Burada bıraktığınız her bir e, nokta sizin aslında kabartma yapacağınızı size gösterecektir. O yüzden e, yapacağınız çalışmaları bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ama şöyle bir kitaptan yardım almanızı tavsiye ediyorum. Dediğim gibi yani şuradaki üç tane deliğin delinmediği zaman size nasıl bir görüntü vereceğini size gösterecektir. Kartlar e, dediğim gibi bu şekilde boş bulabilirsiniz. Önemli olan sizin şuradaki başlama noktanız. Bunu da böyle işaretledikten sonra Kendi deseninizi oluşturduktan sonra örgüye başlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuz tek yatak kabartma desen çalışmalarına aitti. E, kart hazırlama e, ve dikkat edilmesi gereken hususlar neler olabilirle ilgili bir video hazırlamaya çalıştık. Çift yatakta yapılan kabartma desen çok daha farklı bir teknikle yapılıyor. Onların kartları birazcık daha farklı. Ee, belki başka bir videoda onun için hazırlayabiliriz ilerleyen zamanlarda. Ama siz kendinize ait bir tasarım oluşturmak istiyorsanız ve iğnelerin nasıl duracağını bilmiyorsanız da bu tip görsellerden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, siz yeter ki hayal edin ve gerçekleştirin. Birçok şey dediğim gibi deneme yanılma yöntemiyle elde edilebiliyor. E, ben standardı yapmak istemiyorum, standardın dışına çıkmak istiyorum derseniz de e, bu kartlardan faydalanabilir. Kendinize ait e, farklı e, projelerde e, hazırlayabilirsiniz. Videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.